Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün matematik 4. sınıf 5 ile 50 ile ve 25 ile kısa yoldan çarpma konusunu sizlere anlatacağım. Öncelikli olarak 5 ile çarpma kuralını öğretelim. Sevgili öğrencilerim, bir sayıyı, bir doğal sayıyı 5 ile çarptığımız zaman, mesela 12 çarpı 5, öncelikli olarak baştaki sayıyı, evet, baştaki sayımızı 2'ye bölüyoruz. Ardından 10 ile çarpıyoruz. Evet, kuralımız sayımızı 5 ile çarparken sayımızı 2'ye bölüp 10 ile çarpıyoruz. Mesela 12 çarpı 5, 12'yi 2'ye böldük 6, ardından bulduğumuz 6'yı 10 ile çarpıyoruz 60. Diğer örneklerle devam edelim. 26 çarpı 5, 26'yı 2'ye bölüyorum 13, 13'ü 10 ile çarpıyorum 130. Evet, 26 çarpı 5 130 yapar. 24 çarpı 5, evet, 24'ü önce 2'ye bölüyorum 12, ardından bulduğum sonucu yani 12'yi 10 ile çarpıyorum 120. Evet, 120'yi buraya yazıyorum. Diğer örnekle devam edelim. 14 çarpı 5, 14'ü 2'ye bölüyorum 7, 7'yi 10 ile çarpıyorum 70. 16 çarpı 5, 16'yı 2'ye bölüyorum 8, 8'i 10 ile çarpıyorum 80. Evet. Son örneğimiz 5 ile kısa yoldan çarpma. 36 çarpı 5, 36'yı 2'ye bölüyorum 18. 18'i 10 ile çarparsam 180 yapar sevgili öğrencilerim. Şimdi 50 ile kısa yoldan çarpmada ne yapıyorum? Aynı kural geçerli. Bir sayı 50 ile çarptığım zaman 2'ye bölme kuralı geçerli ama bu sefer 10 ile değil 100 ile çarpıyorum sevgili öğrencilerim. Evet, 5 ile çarparken 2'ye bölüp 10 ile çarpıyorduk. Şimdi ise 50 ile çarptığımız zaman bir sayıyı, mesela 14'ü 50 ile çarpmış. Öncelikli olarak 14'ü 2'ye bölmüş. Ardından 100 ile çarpmışız. 14 bölü 2 7, 7 çarpı 100 700. Örneklerimizi yapalım. 40 çarpı 50. 50 ile çarpıyoruz 40 sayısını. Önce 40'ı 2'ye böldüm 20. Ardından 20'yi 100 ile çarptım. Evet. 2000 yaptı sevgili öğrencilerim. Evet, 20 çarpı 40 çarpı 50 2000. 38 çarpı 50. 38'i ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. 38 bölü 2 19 yapar. 19'u 100 ile çarptığım zaman 1900 sonucunu bulurum.
Kısa yoldan çarparken ne yapıyoruz? 2 sıfırı çarptığımız sayının yanına koyuyoruz. 12 çarpı 50. Evet, 12'yi 2'ye bölüyorum. 6. 6'yı 100 ile çarpıyorum. 600. Sonuç 600. 44 çarpı 50. 44'ü 2'ye bölüyorum. 22. 22'yi 100 ile çarpıyorum. 2200. Evet, 2200. 28 çarpı 50. 28'i 2'ye bölüyorum. Evet, 14. 14'ü 100 ile çarpıyorum. 1400 yapar sevgili öğrencilerim. Evet, kuralı tekrar hatırlatacak olursak bir sayı 50 ile çarpmak için kısa yoldan sonuca ulaşmak için öncelikli olarak çarptığımız sayı, yani 50 ile çarptığımız sayı 2'ye böler, ardından 100 ile çarparız. Şimdi 25 ile kısa yoldan çarpma. Örneğe bakalım. Bir sayıyı yani 8'i 25 ile çarpmış. Nasıl bir yöntem takip edilmiş burada? Baştaki sayıyı 4'e bölmüşüz, ardından 100 ile çarpmışız. Bakın 50 ile çarparken 2'ye bölüp 100 ile çarpıyorduk. 25 ile çarparken 4'e bölüyoruz, ardından 100 ile çarpıyoruz. Yani 8 bölü 4 2, 2 ile 100'ü çarptığımız zaman 200 sonucu bulduk. Şimdi 32 ile 25'i çarpalım. Ne yapıyoruz? 32'yi 4'e bölüyorum. 32 bölü 4 8, 8 çarpı 100 800. Evet, buraya 800'ü yazdık. 28 çarpı 25 ne yapıyorum? 28'i 4'e bölüyorum. 7. 7'yi 100 ile çarpıyorum. 700. Sonucu yazıyorum. 16 çarpı 25. 16'yı 4'e bölüyorum. 4. 4'ü 100 ile çarpıyorum. 400. Evet, 25 ile çarpma kuralına devam ediyoruz. 36 çarpı 25. 36'yı 4'e bölüyorum. 9. 9 ile 100'ü çarpıyorum. 900. Son örneğimiz 76 bölü 4 ne yapar? Sevgili öğrencilerim. Evet, 7'de 4 bir kere var. 26, 26'da 4. Evet, 19. Evet sevgili öğrencilerim. 19 yapar. 19 ile da 100'ü çarparsam 1900 sonucuna ulaşırım. Yani ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim?
Öncelikli olarak baştaki sayıyı 4'e bölüp ardından 100 ile çarpıyoruz. 25 ile sayımızı çarparken kısa yoldan. Şimdi 5 ile örnekteki gibi kısa yoldan çarpalım. Örnekte ne diyor? 16 çarpı 5 80. 16'yı 2'ye bölünmüş, ardından 10 ile çarpılmış. Yani 5 ile kısa yoldan çarpmada kuralımız önce 2'ye bölme, ardından 10 ile çarpma. 46 çarpı 5, 46'yı 2'ye böldüğümüz zaman 23, 23'ü 10 ile çarparsak 230. Demek ki 46 çarpı 5 230. 52 çarpı 5, 52'yi 2'ye bölüyorum. 26. Evet. 26'yı 10 ile çarpıyorum. 260. Sonucu yazdım. 84 ile 5'i çarpıyorum. Baştaki sayı yani 84'ü 2'ye bölerim. Ne yapar? 42 yapar. 42 ile 10'u çarptığım zaman 420 bulurum. 66 çarpı 5, 66'yı 2'ye bölüyorum. 33 yapar. 33 ile 10'u çarptığım zaman 330, yani 66 çarpı 5 330 bulurum. 88 çarpı 5, 88'i 2'ye böleceğim. 44. Ardından 44'ü 10 ile çarpacağım. 440. Evet. 78 çarpı 5, 78'i 2'ye bölüyorum. 39. Evet. Evet, 39. 39'u 10 ile çarpıyorum. 390. Sonucu bu şekilde yazıyorum sevgili öğrencilerim. Evet. Şimdi devam edelim. Bu sefer 50 ile kısa yoldan çarpma. Hatırlarsak başta ne yapmıştık? Sayımızı yani 50 ile çarparken baştaki sayıyı 2'ye böldük. Ardından 100 ile çarptık. Örneklerimizi yapalım. 86 çarpı 5. 86'yı önce 2'ye böleceğim. 43. Evet, 43'ü 100 ile çarptığım zaman 2 0 koyduğum zaman 4300. Evet, 4300. 22 çarpı 50. 22'yi 2'ye bölüyorum. 11. 11 ile 100'ü çarpıyorum. 1100 yapar sevgili öğrencilerim. 96. 96'yı 2'ye bölüyorum.
Evet. 48 48 yapar. 48 ile 100'ü çarptığım zaman 4800. Evet. 96 çarpı 50 4800 yapar. 74 sevgili öğrencilerim. 74'ü 2'ye böldüğüm zaman 37 yapar. 37'yi 100 ile çarpalım. 3700. Evet. 62 çarpı 50, 62'yi önce 2'ye bölüyorum. Ardından 100 ile çarpacağım. 31, 31 çarpı 100, 3100. Evet, 3100'ü de buraya yazdık ve böylece sayılarımızı 50 ile kısa yoldan çarpmış olduk. Şimdi son olarak evet 25 ile kısa yoldan çarpma örneklerine devam edelim. 25 ile çarpma, kısa yoldan çarpmanın kuralını tekrar hatırlayalım. Ne yapıyorduk 25 ile çarparken? Baştaki sayıyı 4'e bölüyorduk, ardından 100 ile çarpıyorduk. 25 ile çarparken baştaki sayıyı, yani çarptığımız sayıyı 4 ile bölüp 100 ile çarpıyorduk. Evet, mesela 12 çarpı 25, 12'yi önce 4'e bölmüşüz, ardından 3, 3'ü de 100 ile çarpmışız, 300. 24 ile 25'i çarpıyorum. Önce 24'ü 4'e bölüyorum. 6, sonra 6'yı 100 ile çarpıyorum. 600. 32 çarpı 25, 32'yi önce 4'e böleceğim. 8, ardından 8'i 100 ile çarpacağım. 800. 48 çarpı 25, 48'i 4'e bölüyorum. 12, 12 çarpı 100, 1200 yapar sevgili öğrencilerim. 52 çarpı 25, 52'yi 4'e böleceğim sevgili öğrencilerim. 13, 13 çarpı 100, 1300. Evet, sonuç 1300. Son örneğimiz 64 çarpı 25. 64'ü 4'e bölüyorum. 16. 16'yı 100 ile çarpıyorum. 1600 yapar sevgili öğrencilerim. Evet, bu şekilde 5 ile 25 ile ve 50 ile kısa yoldan nasıl çarpıldığını görmüş olduk. Hepinize başarılar diliyorum.